Ben evimin kirasını vermişim. Dört yıldır ben bu anı bekliyorum. Ama çıkan sonuç böyle yani.
Bir de yedi aydır doğru düzgün kesim
Yani bunların şeyler bize yardımcı olursanız bakanım biz seviniriz.
Bize kentsel
Bir de kentsel dönüşümde yani normal TOKİ olarak değil.
TOKİ olarak da değil.
Yani bir de çöp kokusundan çektiğimiz zaten ayrı bir dert.
Bir de abi.
iki yüz bin lira, iki yüz bin liralık evi iki milyon iki yüze verdiler. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Bakanım. Bakanım.
üç yüz altmış yedi konut.
Böyle bir şey olabilir mi Sayın Bakanım? Belki sizin hiç haberiniz yok bu konuda.
Bakanım.
Ha? Ha, ha, ha. Yani afet konutu niye veremedik orada?
İşte hemen teslim yapılacak ya.
Hı.
Ee, kira falan yoktu. O yüzden çok konutlar verirsin ki ondan sonra gelip oturacak yeri olsun.
Hı.
Yani hemen depremin ertesi haftası.
O Ha.
Yeşildirek'te orası aynı şey.
Hı, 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 hı.
Şimdi ev olarak orası daha güzel. Biz kabul ediyoruz ama yer olarak zaten yani oturulacak bir yer değil yani. Yani bir mahallenin içinde Yani çöp tesisine yakın.
Çöp tesisinin yanında orası. Çöpten oturulmuyor ki.
Gece bazen hiç uyutulmuyor çöp kokusundan.
Ahmet, bakanım benim eşim asgari ücretiyle çalışıyor. Ben hiçbir taksit veremiyorum.
Biz de
Oradan buradan iki bin, üç bin kaldırıyorum. Daha ben hiçbir taksit ödememişim. Yazık değil mi bana?
Sayın Bakanım,
Benim eşim asgari ücretiyle çalışıyor. Ben on bin, bir buçuk veriyorum o taksitlere.
Bu artışlardan sonra on yedi bin liranın üzerine çıktı.
varlığım yokluğumu da o eve yatırdım.
Asgari ücretle çalışıyorum. Yemin ederim taksitlerimi ödeyemiyorum.
Yazık ya. Vallahi yazık bize.
Emin olabilirsin. on üç bin beş yüz ile başladı Sayın Bakanım. O zaman da biz asgari ücretin altında.
Her gün şikayet.
Biz bir fiyatlara bir bakalım. Ne olmuş, ne gitmiş bir bakalım. Ee, süreçleri dinledik sizden, bir inceleyelim. Tamam mı? Ne yapabiliriz? Yani sonuçta o evler de sağlam güzel evler. Bu evler de sağlam güzel evler. Arkadaşlar ee, ne yapmışlar? Hazır olan bir evi vatandaşımıza otursun diye sunmuş. Yani niyet, niyet halis. Ee, bakalım bir fiyatta e, ne yapabiliriz? E, yerle ilgili ne yapabiliriz? Bir değerlendirelim.
Sizden ricam, sizden ricam bir gidin görün orayı.
İnşallah.
Gözünüzle görün.
Ne eksik var?
Müsait olursa müte, müteahhit ve site yönetimiyle alakalı.
Hiç Müteahhit ve site yönetimi. Defalarca valiye yazdık biz.
Yani yazınca
Sayın Vali de burada.
Şey, sorun, yani çöple ilgili ne sorun var?
Çöp, çöp kokusu geliyor.
Hiç
Et, etrafta yani tozu dumanı çok, çevre temizliği yok. Artı yani Sayın Bakanım.
Şimdi ben, ben, ben şimdi bak ağacı, ağacı, e, çevre düzenlemesini, e, orada e, eksik, eksik, eksik ne varsa bunların hepsini iki ay içerisinde gidereceğim.
yedi aydır asansörümüz çalışmıyor.
Tamam mı? İki ay.
Bize çok
Ee, orada ne eksik varsa o eksik Ek, bir dakika arkadaşlar. O eksiklerin hepsini iki ay, bak iki ay süremiz var. İki ay içerisinde gideriyoruz. Hemen e, bana göre yarın başlasınlar. E, onun dışında çöp tesisiyle ilgili Vali Bey, e, çöp tesisiyle ilgili gel böyle.
Buradayım sayın.
E, çöp tesisiyle ilgili yazdık.
Defalarca yazdı, defalarca otobüs şey alamadık.
Bir dakika arkadaşlar.
Sonuç alamadık.
Otobüs yok. Bir dakika sakin. Vali Bey, e, oraya çöp tesisiyle ilgili bir bakalım. Yani eksiklik var mı? E, orada belediyenin de büyük ihtimal. E, bakalım eksiklik var mı? Yani vatandaşımızı bu konuda huzursuz eden bir durum varsa e, bu durumla ilgili de tedbiri e, inşallah alalım.
Ayhan Bey'e taksitine kadarmış, maliyetine kadar dedim.
İnşallah.
E, diğer işlere de bakacağım. Biz orayı size yakışacak şekle eksiği varsa o eksiği e, gidereceğiz. Tamam mı?
Sayın Bakanım şimdi aylık sabit dokuz otuz iken şu an tabii onu beklemiyoruz. Ama biz bu kadar da beklemiyoruz yani.
Bakacağım. Ona da bakacağım.
Yani bu konuda bize en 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 büyük sıkıntımız bu.
O eksikler de iki ay içerisinde giderilecek. Tamam mı?
Bu konuda bize yardımcı olursanız seviniriz.
Yani bakın istersen misafir olun, bize bu akşam bu kokuyu bizimle şey
Yani
Yazıyoruz, ona
yapın.
bir, biz, bak valimiz burada.
iletiliyor, buna iletiliyor, bir sonuca varamıyoruz.
Arkadaşlar valimiz bizi temsil.